Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhabbetin, aşkın, rahmetin merkezlerinden bir yer olan Eyüp el-Ensari Hazretleri'nin mübarek Merkad-ı Şerifindeyiz. Makamı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri, Halid bin Zeyd Hazretleri yüzyıllar ötesinde tebliğ yapmak için, cihat yapmak için, irşat yapmak için doksan küsürlü yaşlarda buralara kadar gelmiş ve burada şehit olmuş. Kendisine demişler ki efendim niye bu yaşta gidiyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime var. Bile bile kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayet-i kerimesi var. Bu ayeti sen daha iyi biliyorsun dedeciğim diyor. Hatta torununa konuşturuyorlar. Evladım siz bu ayeti de yanlış anlıyorsunuz diyor. Bu ayet-i kerimenin tefsiri öyle değil diyor. Esbab-ı nüzulü öyle değil diyor. Yani iniş sebebi. Ve mübarek Efendimiz anlatıyor. Biz diyor çok cihatlara giderdik, savaşlara giderdik. Medine-i Münevvere'de de hasat zamanında bazı zamanlarda sulamadığın zaman bitkiler kuruyordu. Ve biz dedik ki ya Resulallah bize bir ay müsaade ver de cihada gitmeyelim biz. Şu bitkileri bir sulayalım, bu harmanı kavuşturalım da öyle gidelim deyince bu ayet-i kerime indi buyuruyor. Bundan dolayı buralara kadar Ebu Eyyub Ensari Hazretleri gelmişler. Padişahlar, ecdatlarımız savaşa çıkmadan, sefere çıkmadan önce buraya gelir, buradan sefere çıkar, sefer dönüşünde de buraya gelirlermiş. Yine padişah evlatlarımız yine sünnetlerinde, düğünlerinde buraya uğrarlarmış. Alimler yine icazetlerini burada alırlar. Hakeza bura böyle bir rahmet ve bereketin olduğu yer. Biz de inşallah bu sabah Kayseri'den saat sekizde çıktık. Akşam saat yedide Afrika Uganda'ya gideceğiz. Ve oradan da inşallah bir on saatlik yolculukta Uganda'dan Morocco dediğimiz bir bölgeye gideceğiz. Sadece kurban çalışması değil, tebliğ çalışması da yapacağız. Hristiyanların çok olduğu bir bölge var. Oralara gideceğiz. Onlara Welcome to İslam diye kitabımızı takdim edeceğiz. Kendilerini İslam'a davet edeceğiz. Ve ümmetin unuttuğu bir değer, tebliğ, irşat, emri maruf ve nehy anil münker. Herkes bir kötülükten şikayet ediyor ama bu kötülüklerin bitmesi için doğruları, iyileri kimse anlatmıyor. Hristiyan nüfusu Afrika'da artmış, Müslüman nüfusu azalmış. Uganda'daki Müslümanlar diyor ki bizlere sahip çıkın. Bari bize sahip çıkamıyorsanız çocuklarımıza sahip çıkın. Evlatlarımız hızla Hristiyanlaşıyor diyor. Biz de bu manada Afrika'da daha da geç kalmamak için yola çıkıyoruz. Duanızı bekliyoruz. Selam, saygı, dua ile İstanbul Ebu Eyyub Ensari Hazretlerinden hayırlı bayramlar diliyoruz.